Büyük Plan kanalından selamlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Pakistan Başbakanı Şerif ile ortak basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Erdoğan, konuşmasında Gazze ve Keşmir'e ilişkin önemli mesajlar verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu. Erdoğan'dan önce konuşan Pakistan Başbakanı Şerif, Türkiye halihazırda dünya çapında en hızlı büyüyen, en fazla büyüyen ülkelerin başında gelmekte. Her fırsatta Müslüman halkların, özellikle mazlumların hakkını savunmaya devam ettiniz. Söylediklerinizi, Müslüman dünyası çok yakından dikkatle dinledi açıklamasında bulundu. Erdoğan'ın açıklamaları ise şu şekilde, ikinci evimiz olarak gördüğümüz Pakistan'ı ziyaret etmekten mutluluk duyuyorum. Türkiye ve Pakistan kadim kardeşlik bağıyla birbirine bağlı iki ülkedir. Bu topraklarda yaşayan Müslümanların Çanakkale ve İstiklal Harbi'ne verdiği destek Pakistan'ın kurucuları Muhammed Ali Cinnah ve Muhammed İkbal'ın Cumhuriyetimizden ilham almaları müstesna ilişkilerimizin en çarpıcı örneğidir. Konsey toplantısı öncesinde Şahbaz Şerif'le yaptığımız görüşmede, ikili ilişkilerimizin yanı sıra bölgesel ve küresel gelişmeleri etraflıca değerlendirdik. Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi 7. toplantısı münasebetlerimizi güçlendirme noktasında mutabık kaldık. Bu çerçevede 24 belge imzalandı. Dün olduğumuz gibi bugün de Keşmirli kardeşlerimizin yanındayız. Pakistan'ın terörle ve bölgesel istikrar için mücadelesini takdir ediyoruz. Terörün her türlüsü ile mücadelesinde desteğimizi vurguluyoruz. Şehit düşen Pakistan askerlerine Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Biz de YPG, PKK, DAEŞ ve FETÖ dahil terörle mücadelede Pakistan'ın güçlü desteğini hissediyoruz. FETÖ'nün terör örgütü ilan edilmesi, okullarının Maarif Vakfı'na devredilmesi bu konudaki iradenin en anlamlı çıktılarıdır. Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif açıklamalarında şu ifadeleri kullandı: Pakistan halkı adına Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hoş geldin dileklerimi iletiyorum. Değerli Cumhurbaşkanını burada görmekten onur duyuyoruz. İki ülke arasında önemli ilişki vardır. Bu ilişki yüzyıllar öncesine dayanan büyük dostluk ilişkisi. Türkiye, Pakistan'ın en zor zamanlarında yanında olmuştur. Sel felaketinde yanımızda olduğunuzu hep hissettirdiniz. Hazır bu felaket günlerinde bir araya gelmişken Mevlana Celaleddin RMM'nin bir dörtlüğünü hatırlatmak istiyorum size: şefkatte güneş gibi ol, cömertlikte nehir gibi ol. Ortaklığımızın temelini oluşturan unsurlar daim olacaktır. İkili ilişkilerimizin yeni safhaya ilerliyor olmasından memnunuz. Çok önemli bir lider olduğunuzu ifade etmek isterim. Türkiye, dünyada en fazla büyüyen ülkelerin başında geliyor. Her zaman ülkenize liderlik ettiniz, mazlumların hakkını savundunuz.
Müslüman dünyası sizi yakından, dikkatle dinledi. Sizler her zaman Keşmir'de Pakistan halkına dikkat çektiniz, halkın yanında oldunuz. Biz de Kuzey Kıbrıs'ta sizin yanınızda olup net duruş sergiledik. Pakistan'ın ve silahlı kuvvetlerimizin verdiği mücadeleye desteğiniz için teşekkür ediyorum. Terörizmde kayıplar yaşarken sizlerin her zaman desteğini hissettik. Terörizmin Afganistan'dan yayılmasını istemiyoruz. Ticaret, yatırım, işbirliği, tarım gibi konularda onlarca mutabakat imzaladık. Özel ekonomik bölgenin kurulması, imalat sanayi noktasında bu girişimler bizi mutlu ediyor. Umarım bu noktadaki kararlılığımız devam eder. Bu kararlar ve projelerin eylemlere dönüşmesini takip edeceğim. Ziyaretiniz için teşekkür ediyorum. Dostluğumuz sonsuza kadar yaşasın.